Dolsun.
Sevgili İstanbullular, değerli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün İstanbul'umuza tarihi önemde yeni bir eser daha kazandırmanın heyecanıyla, mutluluğuyla, gururuyla bir aradayız. Kağıthane İstasyonu'ndan başlayıp İstanbul Havalimanı'na kadar uzanan otuz dört kilometre uzunluğundaki sekiz istasyonlu metro hattımızın şehrimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Günde sekiz yüz bin yolcu kapasiteli bu metro hattı sayesinde Kağıthane'den İstanbul Havalimanı'na yirmi dört dakikada ulaşılabilecek. Metro hattımızı söz verdiğimiz şekilde İstanbul'un hizmetine bir an önce sunabilmek için aynı anda on tünel delme makinesi birden kullandık. Kendi içinde pek çok rekora imza atılan metromuzun inşaat süreci yerli ve milli mühendislik başarılarıyla dopdolu, gurur verici bir eserin ülkemize kazandırılmasının hikayesidir. T R T'mizin belgeselleştirdiği bu hikayeyi akşam ekranlardan seyredebilirsiniz. Bundan üç yıl önce ilk kaynak törenine, birkaç ay sonra tünelin Gayrettepe'ye ulaşma sevincine, yaklaşık bir buçuk yıl önce ilk test sürüşüne şahitlik ettiğimiz metromuzu bugün hizmete veriyoruz. Hizmete aldığımız metro hattımızı Kağıthane'de Mahmut Bey metrosuyla entegre ediyoruz. Birkaç ay içinde bu hattı Zincirlikuyu metrobüs durağıyla da birleştireceğiz. Hızlı tren konforuyla işleyecek bu metronun sinyalizasyon sistemini TÜBİTAK işbirliğiyle Aselsan gerçekleştirdi. Metroda çalışacak yerli tasarım ve üretim araçları da yine yerli bataryayla görev yapacak. Türkiye bu projeyle metro hattı inşasındaki gücünü ve kabiliyetini tüm dünyaya ispatlamıştır.
Aynı şekilde İstanbul Havalimanı'ndan başlayıp Arnavutköy'den Halkalı'ya inecek metro hattı projemizdeki çalışmalarda süratle devam ediyor. Bunların yanında Bakırköy Bağcılar, Başakşehir Kayaşehir, Kazlıçeşme Sirkeci, Altunizade Bosna Bulvarı hatlarındaki çalışmalarımız sürüyor. Tüm bu projeleri tamamladığımızda İstanbul'un raylı sistem ağını üç yüz seksen kilometrenin üzerine çıkarmış olacağız. İstanbul'da ilk metro hattının işletmeye açıldığı bin dokuz yüz seksen dokuz yılından sonra en büyük projeler bizim dönemimizde başladı ve sonrasında devam etti. Son yıllarda devreye giren metro hatlarının da neredeyse tamamı Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızca inşa edilen projelerdir. Halen çoğunluğu yine Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız tarafından yürütülen projeleriyle İstanbul, dünyada en fazla raylı sistem inşası yapılan şehirler arasında ilk sırada bulunuyor. Rahmetli Kadir Topbaş'ın metro hatlarının hızlandırılması ve yaygınlaştırılması konusundaki gayretlerini asla unutamayız. Üstelik İstanbul'da bunun gibi on ayrı sürücüsüz metro hattı bulunuyor. Gerçi ülkemizde siyaset yapan birilerinin ne İstanbul'dan, ne İstanbul'un sahip olduğu altyapıdan, ne de teknolojinin geldiği seviyeden haberleri var. Kağıthane'ye Kağıttepe diyenlerden, Paris'i bildikleri kadar İstanbul'u bilmeyenlerden fazla bir şey de beklemiyoruz. Bunlar Türkiye'yi de İstanbul'umuzu da tanımıyorlar, bilmiyorlar. Kendi ülkelerinde adeta yabancı bir turist gibi yaşıyorlar. Ama onların bu cehaleti hakikatleri ortadan kaldırmıyor. Onların bu trajikomik halleri bizi asla rehavete sevk etmiyor. Biz onlara rağmen İstanbul'un trafik sorununu raylı sistemlerle çözme sözümüzü adım adım yerine getiriyoruz. Ne diyor birisi de? Aa bunları diyor galiba Paris'te filan diyor yapmışlardı. İstanbul'la Paris'in mukayesesini yapıyor. Paris'te metroda damdan sular akıyor, sular.
Bizimkiler pırıl pırıl. Tertemiz. Haberleri yok. Şehir içindeki tıkanma noktalarını belirleyip her biri için ayrı çözümler ürettik. Hayata geçirdiğimiz her çalışmada sadece bugünkü ihtiyaçları değil, şehrin geleceğini de göz önünde bulundurduk. Havalimanının Yeşilköy'den bugünkü bulunduğu yere taşınması da bu kapsamda attığımız adımlardan biridir. Devletimizin kasasından bir kuruş çıkmadan yapılan İstanbul Havalimanı bugün Avrupa'nın en yoğun, dünyanın en iyi havalimanları arasında ilk sırada yer alıyor. Bay Kemal ne diyor? E bize diyor bir kuruşsuz yaptığınız bu yatırımları anlatın diyor. Ya neyi anlatacağız? Biz ne diyoruz? Bak P, P, P. Yani kamu özel işbirliği yatırımıdır bunlar. Buna milli bütçeden bir kuruş vermeden biz bu yatırımları yaptık. Yapıyoruz, yapacağız. İGA'yı böyle yaptık. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü böyle yaptık. Osman Gazi Köprüsü'nü böyle yaptık. Ama siz bunları öğrenene kadar çok artık zamanlar geçecek. Bunlara bol bol fırın ekmek yedirmek lazım. Açılışını yaptığımız metro hattıyla havalimanına hızlı ve kolay ulaşım ihtiyacını karşılıyoruz. Halen inşası süren metro hatlarını da devreye aldığımızda İstanbul'un raylı sistemlerle ulaşılamayan hiçbir köşesi kalmıyor. İnşallah Kanal İstanbul projesiyle şehrimize yeni bir soluk borusu daha açarak hem Boğaz'ın yükünü hafifletecek hem İstanbul'un marka değerini yükselteceğiz. Şimdiden altyapısını oluşturmaya başladığımız bu projeyi er geç ülkemize kazandırmakta kararlıyız. Eğer biz bunlara kulak vermiş olsaydık bugün İstanbul Marmaraysız, Avrasyasız, Yavuz Sultan Selim'siz, Osman Gazi'siz, metrosuz, yolsuz, susuz bir şehir olarak kalacaktı.
Kardeşlerim, göreve geldiğimizde doksan dörtte İstanbul'un suyu var mıydı? Kimden devralmıştık? C H P'den. Çöp dağları var mıydı? Suyu yüz on kilometreden dağları delerek İstanbul'a getirdik. Nereden? Istranca dağlarından. Çöpleri kaldırdık mı? Kaldırdık. C H P demek nedir? Çöp demektir. Çöp, çukur, çamur. Ve hatırlayın Ümraniye çöplüğündeki patlamayı. otuz dokuz vatandaşımız orada öldü. Hala bu C H P konuşuyor. Neyi konuşuyorsun? Ve bütün bunlarla beraber her ne yaptıysak İstanbul'u çirkin binalara ve yetersiz altyapıya mahkum etmek isteyenlere rağmen yaptık. Kanal İstanbul'u da inşallah bu şekilde hayata geçireceğiz. Şimdi tabii bir de bizden müjde beklersiniz. Öyle mi? Ne kadar müjde bekliyorsunuz? Ne kadar? Evet. İnşallah bir ay süreyle ücretsiz olarak istifade edeceğiz. Tamam. Elhamdülillah. Bu devletin bütçesi sizler içindir. Bu milli bütçe sizler içindir. Dolayısıyla bizler de sizler için mücadelemizi sürdürüyoruz. Rabbim yar, yardımcımız olsun inşallah. Sağ olun, var olun. Şimdi bugün kordeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan hayırlı ve uğurlu olsun.
Çocuklar görelim. Şöyle biraz açın. Şöyle biraz kenara. Biraz, biraz.
Her yerde izin duruyor. Ben seni düşünmek varmış dört bir yanımız. Baktım her yerde izin duruyor. Ben seni düşünmek istemesem de bana her şey hatırlatıyor.
Şurayı bir açın arkadaşlar.
Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlerim tüm şarkılarda. Bana her şey seni hatırlatıyor. Bana her şey seni hatırlatıyor. Bana her şey seni
Bekleyin. Tamam. Siz öyle durun çocuklar. Evet. Devam edin. Bir saniye. Bir saniye. Şöyle arkadaş canlı yayın. Yeni gelsin. Canlı yayın. Biraz daha. Efendim orayı boşaltabilir miyiz?
Evet başladık, başladık, başladık. Diğerine başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Biraz daha. Buradayız. Tamamını alıyorum.
Olmasan da yanımda, olmasak da birlikte, hiç istemezsen bile, yaşarım ben seni. Yollarda bulurum seni.
Hepsi kendileri yaptılar. Çok severek yaptılar. Çok seviyorlar.
Birkaç adım daha geliyoruz. Siz biraz daha.